Kıymetli takipçilerimiz, yine çok değerli bir isimle beraberiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yapmış ve Türkiye siyasetinin yakın tarihine damgasını vurmuş isimlerden biri İsmail Kahraman'la beraberiz. Efendim çok teşekkür ediyoruz bizi kabul ettiğiniz için.
Rica ederim efendim. Sefa geldiniz. Hayırlı yıllar ve çalışmalar diliyorum. Ve şahsınızda sayın seyircilerimizi, dinleyenlerimizi de muhabbetle, saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Efendim yakın siyasi tarihimizde çok önemli görevler üstlendiniz. Özellikle Kültür Bakanlığı yaptığınız dönem ve akabinde son dönemde de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yaptığınız dönemde önemli görevleri ifa ettiniz.
Evet.
Bu son yaşadığımız çağ imtihanlarla dolu. Yani kıtlık, savaş, kriz, bütün bu yaşanan zor süreçlerin kurbanı da belki çocuklar oluyor. Bu fotoğrafa baktığınızda, yaşadığımız çağın fotoğrafına baktığınızda nasıl bir sınav verdiğimizi düşünüyorsunuz ve özellikle çocuklara sirayet eden tarafıyla bu durumu nasıl değerlendirmek lazım ve ne yapmak lazım?
Evet. Bir kargaşa çağındayız. Kaostayız. Birbirine karşı acımasızca davranan bir toplumdayız. Hoyrat, hodbin, menfaatperest, metafiziği kabul etmeyen, ahiret hayatını unutmuş, her şeyi seküler düşünceyle bakan, sekülerizm yani her şey dünya için, dünya her şey. Bir tek yön dünyalılar alemindeyiz, dönemindeyiz. Pozitivistler tek dünyalıdır. Ahiret hayatını kabul etmezler. Ben tuttuğuma ve gördüğüme inanırım derler. Biz ise iki dünyalıyız. Ahirete inanıyoruz. Hesap gününe inanıyoruz. Ebedi bir hayatın olduğundan inanıyoruz. Ebedi bir hayata inanmazsanız, her şey bu dünya ise, o zaman insan insan için kurttur. Hobbes'un fikriyatı size hakim olur. Hep ben. Oysa biz denmesi lazım.
Evet.
Kardeşlik duygusunun devamı lazım. Öyle bir çağda da sıkıntı çekiliyor. Tabii harpler yetimleri, öksüzleri ortaya çıkartıyor. Onları da koruyan müesseseler oldukça az. Çok sıkıntı çekiyorlar. Yetimin hakkı gözetilmiyor. Öksüzün ızdırabı duyulmuyor. Ağrısı, ağlaması kale alınmıyor.
Böyle bir gidişin, akıbetin iyi işaret etmediği, iyi olmadığı kesin ama ilahine öyle olmayacağı da muhakkak. Cenab-ı Hak adili mutlaktır. Dünyadaki nizamatı korur. Biz inancımızı yaşamaya devam edelim. Müminin müminin kardeşi olduğunu unutmayalım. Var ya innemel mu'minune ihve. Mümin, müminin kardeşidir. Kavmiyetçilik, bölgecilik, bunları içeri sokmadan insan olarak, insan sevgisi olarak elimizden gelen alakayı, sevgiyi gösterelim. Hoyratlık kalkacak. Böyle zamanlar oluyor. Bir harp, bir darp geliyor, insanlar kendine geliyor. Bakınız yeni bir salgın geçirdik. Covid.
Evet.
Peçe yasaktı kadınlara. Burka yasaktı kadınlara. Erkeği kadını herkes burkaya girdi. Gözle görülmeyen, mikroskopla görülen bir toz tanesi bütün herkesi hizaya getirdi. Mülkün sahibi var. Aşırı gaddarlık, yanlışlık cezalandırılır. Çünkü adili mutlak, Yaradan adili mutlaktır. Dini duygularımızı devam ettirmeliyiz. Ahiret duygusunu devam ettirmeliyiz. Kıyamet gününü devam etmeliyiz. Kıyamette hesap vereceğimizi devam ettirmeliyiz. Kulun mobesesi var. Korkuyor millet. Mobese kaydı alıyor diye. Allah'ın mobesesi var. İlahi bir mobese var. Yaptığın her şey kayda geçiyor. Yarın önüne gelecek. Bu duyguları unutmamalıyız. O zaman hak yenmez. O zaman adil olunur. Adaletten sapılmaz. Hesap gününü bilen, hesaba çekileceğim diye bilen ona göre hareketler kendine gelir. Buna ait, bunu sağlamaya ait toplumda müesseseler, kurumlar var. Dernekler var, vakıflar var, devletin kurduğu kurumlar var. Çoğalması, onların da imkanının artırılması lazım. Bir de toplumun millet olarak, halk olarak da hassas olmamız lazım.
Toplumun hassasiyeti demişken Anadolu insanının bir hamiyetperver fıtratı var. Bu pandemi sürecinde de Türkiye'nin bütün imkanlarını dünyanın dört bir yanıyla paylaşması bir örneklik teşkil etti diye düşünüyorum. Diğer ülkelere kol kanat germek anlamında özellikle mesela Afrika'da çok fazla yetim kalan çocuklar olduğunu görüyoruz. Türkiye oraya balık götüren değil, balık tutmayı öğreten bir ülke olarak elini uzattı son dönemde. Biraz buradan baktığınızda Acıların, kimsesizliklerin yaşandığı coğrafyalara sahip çıkmak anlamında atılan adımları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu yaraları sarmaya yeterli mi ve bundan sonra neler olmalı sizce?
Bu noktada Cumhurbaşkanımızın büyük hassasiyeti var.
Evet.
Gözler konuşur diye bir söz vardır.
Hı hı.
Mesela birini görürsünüz, tanımıyorsunuzdur. Ama nezaket icabı yok hatırladım, tanıdım dersiniz. Göz ise hayır hatırlamadı der. Göz konuşur. Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın annesi Tenzile Hanım'la bir fotoğrafı var.
Hı hı.
Annenin şefkatini, evladın muhabbetini, saygısını, sevgisini gösteren bir fotoğraf. Evet. Çok güzel bir fotoğraf o.
Evet.
O ne güzel aile yapısı, anne baba yapısı. Seviyor, içinden seviyor, o göze yansıyor. Şimdi siyasette tokalaşma vardır. Bizim rahmetli Hasan Celal Güzel'e Tank Hasan derlerdi. Habire tokalaşırdı. Çok faziletli, değerli bir insandı. Toka öpmek, kucaklamak.
Evet.
İçten kucaklamak. Protokol kucaklaması değil, gönülden kucaklamak ve gönülden sevmek.
Evet.
Şimdi siyasiler bazıları kucağına çocuk alırlar. Cumhurbaşkanımızın alışıyla o siyaset icabı alış o kadar kendini gösterir ki zaten onu insan da hisseder. Okşanmak ne güzel bir şey. Ben 4 yaşındaydım, yengem, biz iki kardeş, abim var, ben varım. Yengem geliyor, köydeyim. Böyle ipekli peştemallar, önünde bir örtülmüş. Rize İkizdere Tulumpınar, dağın başı, 1410 rakım.
Evet. Evet.
Kalabalık geliyor bize, Allah Allah ne bunlar? Allah kim bunlar? Bir de baktım o önde o cicili bicili ipek peştemallı kadın böyle elini alttan uzattı. Benim saçımı şöyle bir okşadı. Meğerse benim yengem, abimin hanımı olacak. Ya ömür boyunca o saçımın okşaması, o okşama bende öyle bir intiba bırakmıştır ki benim ikinci annemdir yengem. O da zaten bir fedakar insandı. Bambaşka bir insandı. Okşamak, hatır sormak, para vermek, eşya giydirmek, oyuncak almak, hayır, hayır, hayır. Sevgi vermek, sıcaklık vermek, samimiyet vermek, gönülden sevmek. Seversen sevilirsin. Cenab-ı Hak'la yarış edemezsin. Sen sevgiyi verdikçe o da seni sever. Sen verdikçe o da sana mali imkanını verir. Bu duyguların devamı lazımdır. Toplumumuz bundan uzaklaşma gibi duruma giriyor. Bütün toplumlar, sadece bizim toplumumuz değil. Evet. Çünkü artık dünya bir, ne diyelim, şehir.
Mahalleler birer devlet. Sokaklar, şehirler. Hep bir aradayız. Birlikteyiz. Güzel örnekler olmalıyız. Güzel örnekleri de çoğaltmalıyız. İçten yapmalıyız, samimiyetle yapmalıyız.
İnsanın insana ihtiyacı var netice itibariyle. Bir meşaleyi tutuşturur gibi değil mi? Sevgi meşalesini tutuşturmak gerekiyor. Söylediklerinizden bunu anlıyoruz.
Yaşa ve yaşat.
Evet.
Bu güzel bir prensiptir. Yaşa ve yaşat ve örnek ol. Bakın bizim bir şey var. Budapeşte'de Budapeşte'yi bize kazandıran Gül Baba var.
Evet.
Gül Baba bir Horasan ereni. Budapeşte'de yaşıyor. Başında bir sarık. Oraya bir gül. Yazın dondurma satıyor. El arabası var.
Evet.
Kışın da salep satıyor. 10. yıl Kanuni'nin ordusu Budapeşte'ye dayanıyor. Diyorlar ki şu Gül Baba'nın adamları değil mi bunlar? Şu kraldan bizi kurtarsın ya. Bir adam bir şehri fethettirdi bize. Şimdi Gül Baba'nın türbesi var. Kültür Bakanlığım sırasında çok ehemmiyet verdim ben. Benden önceki Kültür Bakanları zamanında başladı. Süleyman Demirel başlattı. Ama işte böyle lafzı yerler yoktu falan. Bir de önde bir iyon sütun vardı. Macar Cumhurbaşkanı'ndan rica etmiştim. Taşımasını yapalım diye. Şimdi Macaristan'a gidenler onu ziyaret ederler. Bir insan bir ülke fethediyor. Ve fetih günü bir ok, bir hedefini şaşıran bir ok diyelim, Gül Baba'yı şehit ediyor. Orada şimdi Macaristan'da mezarı var. Niye? Kendi yaşayışıyla örnek temsil ettiği için, teşkil ettiği için. Örnek insanlar olacak. Numune-i imtisal denir buna. Şimdi bir yerde şeyde kullanılıyor. Rol model diye kullanılıyor.
Evet.
Müslümanlar zaten İslam'ı öyle geliştirdiler. Yani kılıçla değil,
Gönüllere girerek.
gönülleri fethederek. Zorla değil. Var ya, la ikrahe fid-din. Dinde zorlama yoktur. Dinde böyle zorlama yoktur. Zorla indar etmek yoktur. Siz numune olacaksınız. Bakın şimdi gene sivil toplum kuruluşlarından var çalışma yapanlar. Süleymaniye, Sultanahmet veya Sofya yabancı turistlere günde birkaç tane Müslüman olan var.
Ve dünyada da böyle bir akım da var. Zaten o yüzden bu İslamofobiyi geliştiriyorlar ve çoğaltıyorlar.
Bu sokak çocukları ya da kimsesiz çocuklar üzerinde oynanan bir takım oyunlar da var başkanım.
Evet.
Yani misyonerlik faaliyetlerinin dünyada kol gezdiğini görüyoruz. Çocukları bir şekilde misyoner faaliyetlerle alıp götürebiliyorlar kendi maksatları doğrultusunda. Burada dediğiniz gibi çocukların o kalbine girmek, belki onlara bir anlamda, manevi anlamda da sahip çıkmak ödevi de var sanki bizim sırtımızda. Yani Türkiye olarak, Anadolu insanı olarak. Buradan baktığınızda misyonerlik tehlikesini de görüyor musunuz? Onunla ilgili ne düşünürsünüz?
Tabii misyonerlik hele bilhassa Türkiye'de çok fazla miktarda aktiftir. Bu başlangıcında hep Fransa, İngiltere vardır. Bilahare sonradan 19. yüzyılın başlarında Amerika çok kesif şekilde vardır. Yabancı okullar bunun için kurulmuştur. Ve misyonerlik kalkıyor Amerika'daki bir rahibe, geliyor Elaziz'e, Harput'a veya Merzifon'a. 20 sene, 30 sene orada kalıyor.
Evet.
Kendine göre sevap işittiğini kabul ediyor ve dinine davet etmek için. Bu misyonerlik hadisesini Amerika biraz da FETÖ'ye yıktı.
Hı hı.
FETÖ'nün diş okulları hadisesi bu maksatla epey güzel kullanıldı. Yani 150-160 ülkede okul açan bir organizasyon. Bunu bir kişinin yapması mümkün değil. Erzurumlu bir medrese mezunu, imam. Kimi ülke komünist, kimi demokrat, kimi krallık, kimi parlamenter, kimi opakta, kimi upakta. Fakat oralara okul kuruyorsunuz ve onu yaşatıyorsunuz. Bu büyük organizasyon Amerika organizasyonudur. Bizdeki açtıkları okullar gibi dünyaya da FETÖ'yü kullandılar. İngilizceyi öğretiyorlar. O okullarda İslam öğreten din dersi yok. Cuma günü mesela hadi namaza yok. İngilizce, matematik, fen dersleri ve o okulların kapatılmasına karşı olan o cereyanlar, o hatırlayınız o eski karşı koymaların temelinde bu misyonerlik faaliyetinden geri alınma var. Dershanelere de bu maksatla kullanıldı. Eğitimde çok uyanık olmak durumundayız. Misyonerlerin faaliyetlerine göz yummamak zorundayız.
Evet.
Dışarıdaki okullardan kurulanlar var.
15.
Saint Joseph's, Saint Benoit, Dame de Sion, Saint Michel, İtalyan okulu, Alman okulu, işte Amerikan kolejleri falan. Şapeller vardır. Kilisecikler vardır. Papazlar vardır. En azından sizin onun dinine karşı olan duygunuzu törpülemek için, obstrükü etmek için çalışma yapmaktadırlar. Buna karşı da uyanık olunması lazım. Bizim İslam'ı yayma noktasında Horasan erenleri dediğimiz kişilerin tavrı başka. Yaşayışlarıyla, tavırlarıyla örnek olmuşlardır. Ama bir tarafta bir tuzak hadisesi vardır ve o yürümektedir. Buna karşı gereken tedbirlerin de alınması, uyanık olunması lazım.
Gerekir. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bize vakit ayırdığınız için ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmail Kahraman'la birlikteydik. Bu hoş sohbetten dolayı çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.